Merhabalar, mutlu günler değerli futbol severler. Bugün Kadıköy'de Fenerbahçe ve Beşiktaş karşı karşıya gelecek. Bakalım Fenerbahçe kendi evinde neler yapacak? İlk önce Fenerbahçe'nin kadrosuyla başlamak istiyorum. Sertan kalede olacak Fenerbahçe'nin file bekçisi. Savunma hattında Rahmetullah, Ayetullah, Beytullah, Seyfi. Orta sahada Ahmet, Hasan, Harun, Nurullah, Mücahit. En uçta Yusuf Ziya Bilen'i görüyorum. Ve Beşiktaş'a geçtiğim zaman şöyle bir bakıyorum. Kalede Turgay. Defans hattında Bekircan, Cihan, Yunus Emre, Kaan. Orta sahada Ferhat Numan, Mert Ali, Sertaç, Resul ve forvet hattında Enes Yıldırım'ı görüyorum değerli futbol severler. İki takım da çok iyi hazırlandılar maça. İki takım da tünelden çıktılar. Tribünleri selamlıyorlar. Şu anda hakem Arda kardeşler son kontrollerini yaptı.
Team lineups
Yerlerini aldılar. İki takım da 4-2-3-1 ile oynuyor Fenerbahçe.
can be awaiting.
Beşiktaş'ın kadrosu da aynı 4-2-3-1 ile oynuyor Beşiktaş. İki takıma yürekten başarılar dilemek istiyorum. Kadıköy'de Fenerbahçe başladı. Ayetullah, Rahmetullah. Şimdi bir orta Nurullah'a doğru. Nurullah şimdi bir pas verdi Yusuf'a. Yusuf şimdi
Nifty bit of footwork there.
Yusuf Sertaç, Cihan
Defender then on the ball.
ve Seyfi kontrol etti topu. Şimdi Yusuf'a doğru. Yusuf, Yusuf, Yusuf vurabilir ve gol. Harika bir gol. Yusuf Ziya Bilen'den Fenerbahçe farkı 1'e indiriyor. Fenerbahçe 1, Beşiktaş 0. Değerli futbol severler. Bakalım neler olacak ilerleyen bölümlerde. Beşiktaş cevap verecek mi?
Hep beraber göreceğiz. İşte tekrardan izledik pozisyonu.
It was just a matter of time with these teams.
Harika bir şut Yusuf'tan.
Great goal to open the scoring.
Yusuf görüntüye geldi. Dakika 15. Şimdi Nurullah. Nurullah aldı. Nurullah vuracak şimdi.
To engineer a shot, but he got
Az farkla dışarıda Nurullah. Şimdi Hasan.
And that's lofted upfield. Well intercepted.
Yusuf'u düşünmüştü ama çok hızlı bir top. Şimdi Fenerbahçe aldı topu. Ayetullah. Ayetullah.
Passed inside.
Şimdi Nurullah. Enes alamadı.
Not a good tackle.
Şimdi Mücahit'e bir faul yapılıyor. O noktada Hasan'la kullanacak Fenerbahçe. Şimdi
Oh, fantastic reflex save from the goalie.
izin vermediler Beşiktaşlı oyuncular. Ahmet
This set piece.
Yıldırım kullanacak
Whipped in with lovely header. Oh, he heads wide.
bir şut.
Let's see that again.
Harun görüntüye geldi. Top dışarıda. 32 dakikanın içindeyiz değerli futbol severler. Şimdi Hasan. Hasan. Hasan uzaklardan bir şut. Ama top dışarıda.
A player with his talent to at least hit the target.
Top dışarıda.
Across the line, it's out of play.
Bunları düzeltmesi gerekiyor Hasan Artan'ın. 36 dakikayı geride bırakıyoruz. 40 değerli izleyiciler, dakika 40. Şimdi Cihan, Ferhat, Mücahit
Lovely passing here.
kendi yarı alanında paslaşıyorlar. Paslaşa paslaşa gidiyorlar Fenerbahçeliler ve ilk yarı bitti. Böylece ikinci yarıda tekrardan karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.
Still invade us all until the smoke begins to rise. Nations all stand still, invade us all until they feed us with their lies.
İkinci yarıdayız. İkinci yarıya Beşiktaş başlayacak hakemin düdüğüyle ve ilk yarı başladı.
Whistle. The second half is He's cut it back inside.
Fenerbahçe'nin 1-0 üstünlüğü var. Bunu hatırlatalım. Beşiktaş 0. Bakalım ilerleyen dakikalarda nasıl yapacaklar merak ediyorum açıkçası. Şimdi Ahmet bir orta, şimdi orta açamadı ama çok güzel bir dönüş yaptı ve arkadaşlarına top kazandırdı. Mücahit sağ taraftan atak tazeliyor Fenerbahçe. Şimdi bir şut diyecektim ama Cihan araya girdi. Şimdi bir şut daha çıktı oradan. Nurullah, Nurullah, Nurullah. Gol, gol, gol. Fenerbahçe Nurullah'la bir kez daha öne geçiyor. İşte tekrardan izliyoruz pozisyonu. Değerli futbol severler.
It's 2-0.
Nurullah görüntüde. Fenerbahçe 2, Beşiktaş 0. Şimdi Cihan.
Oh, right.
Harun. Bir faul. Ayetullah kullanacak şimdi. Ayetullah şöyle bir baktı arkadaşlarına.
Oh, and that's given away.
Resul karşıladı o topu. Rahmetullah. Şimdi tek başına ilerledi. Kaleci çıktı ve gol değerli izleyiciler. Farkı 1'e indiriyor Beşiktaş Resul ile.
Let's see that one again.
Tek başına gitti ve golünü attı.
And it's 2 goals to 1 now.
Tribünlerden alkış da aldı Resul. Bir de değişiklik, Kaan çıkıyor, Saim Bilen giriyor değerli izleyiciler.
Time for a fresh pair of legs here then.
Bakalım Fenerbahçe ne zaman yapacak? Yusuf, Mücahit, Mücahit uzaklardan bir şut ama top dağlara taşlara gitti.
Card from the referee today.
Kenarda Ninja Nair'ı görüyorum değerli futbol severler. Bakalım kimi alacak hoca.
Şimdi Ahmet onu karşıladı. O top karşıladı. Bir pas Emre, Yunus Emre. Harun, Mert Ali. Mert Ali tek başına ilerliyor. Şimdi pasını çıkardı Resul'a ama Rahmetullah araya giren isim oluyor. Yanlışlıkla pas verirken kendi kalesine gol atıyordu. Az kalsın da Mücahit çıkıyor.
Something of this.
Ninja giriyor. Bunlar ilk değişiklik
Dispossessed there.
hakları oluyor. İki takımda şimdi bir faul. 90+1'in içindeyiz. Bakalım
Now, what can he do from here?
neler olacak. Bu bir dakika içinde diyecektim ve maç bitti. Maçı kazanan Fenerbahçe oluyor. Fenerbahçe 2, Beşiktaş 1 değerli futbol severler ve
Oh, fantastic effort from him.
son düdük geliyor. Nurullah görüntüde. Sergen Hoca başarılar diledi o bölgede Nurullah'a. Şimdi maç bitiyor değerli izleyiciler.
The media to confide. The